Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi Nisan Çarşamba. Merhaba. Federal İstatistik Dairesi'nin verdiği bilgilere göre benzin ve mazot fiyatları şimdiye kadar olmadığı kadar hızlı artıyor. Verilere göre tüketiciler geçen yıla nazaran benzine yüzde kırk iki ve mazota yüzde altmış üç oranında daha fazla ödemek zorunda kaldı. Kalorifer yakıtı ise neredeyse iki buçuk kat pahalandı. Federal İstatistik Dairesi böylesi fiyat artışlarının Almanya'da çok ender görüldüğünü ve ancak bin dokuz yüz yetmiş dört ve bin dokuz yüz seksen petrol krizi ve iki bin sekiz mali krizi dönemlerinde benzer bir artışın kaydedildiğini bildirdi. Ukrayna Savaşı ile birlikte Mart ayında üretici fiyatları anketin başladığı bin dokuz yüz kırk dokuzdan bu yana hiç olmadığı kadar keskin bir şekilde yükseldi. Bu gelişme tüketicilerin yalnızca kalorifer yakıtı ve gaz için daha yüksek fiyat artışlarına hazırlıklı olmaları gerekmediğini gösteriyor. Ukrayna'da savaşın başlamasının ardından Alman şirketleri fiyatlarını rekor bir hızla artırdı. Sanayi ürünleri üretici fiyatları Mart ayında iki bin yirmi bir Mart ayına göre ortalama yüzde otuz bir arttı. Federal İstatistik Dairesi verilerine göre bu anketin başladığı bin dokuz yüz kırk dokuzdan beri görülen en güçlü artış oldu. Bu, kendilerini sürekli fiyat artışlarına hazırlamak zorunda olan tüketiciler için kötü haber. Uzmanlar, perakendecilerin maliyetlerin büyük bir bölümünü tüketicilerin sırtına yükleyeceğini düşünüyor. Üretici fiyatları, tüketici fiyatlarının gelişimi için önemli bir öncü gösterge olarak kabul ediliyor. yüzde yedi virgül üç ile Almanya'daki enflasyon oranı şu anda bin dokuz yüz seksen birden bu yana en yüksek seviyede bulunuyor. Mart ayında enerji fiyatları bir önceki yıla göre yüzde seksen dört pahalandı. Hatta doğalgaz yüzde yüz kırk beş, Kalorifer yakıtı yüzde yüz otuz bir zamlandı. Mart ayında gıda fiyatları artışı yüzde on iki ile ortalamanın altında kaldı. Bununla birlikte tek tek gıda fiyatları özellikle yüksek artış oranları ile öne çıktı. Özellikle bitkisel yağların fiyatları geçen yılın aynı ayına göre yüzde yetmiş iki artarak zirve yaptı. Tereyağı iki bin yirmi bir Mart ayına göre yüzde elli altı daha pahalandı. Sığır eti fiyatları ise bir yıl öncesine göre yüzde otuz bir yükseldi. Kahve yüzde yirmi buçuk daha da pahalandı. Dün de belirttiğimiz gibi savaş gerekçesiyle birçok ürün giderek daha pahalı hale geliyor. Tarımın da güçlü fiyat artışlarıyla boğuşması gerekiyor. Gübreler Mart ayında bir önceki yıla göre yüzde seksen yedi, yem yüzde kırk beş zamlandı. Ne zaman biteceğine dair süren belirsizlik ve artan hayat pahalılığı, savaşa neden hayır dememiz gerektiğini anlamamız için büyük bir olanak sunuyor. Küreselleşen dünya ekonomisiyle birlikte savaş artık sadece savaşın sürdüğü ülkeyi veya ülkeleri değil, tüm dünyayı yakıyor. Arkası gelmeyen fiyat artışları, buna karşı yapılacak protestoları engellemek için demokratik hakların askıya alınması da buna dahil. Mart başında Alman hükümeti kürtajla ilgili Alman Ceza Hukuku'nun iki yüz on dokuz A maddesinin kaldırılması için hazırladığı yasa tasarısı Eyaletler Parlamentosu'na gönderildi. Tasarı üzerinde sert tartışmaların yapılması bekleniyor. C D U C S U Meclis Grubu iki yüz on dokuz A maddesinin kaldırılmasına karşı çıkıyor. Buna karşın ilgili maddenin kaldırılması gerektiğini söyleyen F D P'li Adalet Bakanı Marco Buschmann, doktorların kürtaj konusunda bilgilendirmelerinin yasaklanmasını, hatta savcılık tehdidi altında olmalarını demokratik bir hukukun kabul edemeyeceği bir durum olarak nitelendirdi. S P D'nin hukuk politikaları sözcüsü Sonja ise konunun toplumsal olarak genel kabul gördüğünü ve muhafazakarların toplumsal gerçeği artık kabul etmeleri gerektiğini söyledi. Yeşiller Partisi temsilcisi Elle Schaufs da doktorların kürtaj konusunda en sağlıklı bilgileri verebileceklerine dikkat çekerek C D U C S U'nun birbirleriyle ilgisi olmayan konuları karıştırarak geçen yüz yıldan kalma görüşlerini gerekçelendirmek istediklerini belirtti. Gerek Schaufs gerekse Eichwede doktorların uzman oldukları konularda bilgi verebilmelerinin zorunlu olduğunu ve zaten reklam yapamayacaklarının yasa ile belirlendiğini söylediler. A R D kanalının haberine göre hükümetin sunduğu yasa tasarısı halihazırda Eyaletler Meclisi'nde onay bekliyor.
on iki Mayıs'ta ise yasa tasarısı Alman parlamentosunda görüşülecek. Yasa tasarısını bir ilk adım olarak nitelendiren Scholz hükümeti, hamileliğin durdurulması işlemlerinin yasal hale getirilmesini planlıyor. Paskalya tatilinin bitmesi sonrası Robert Koch Enstitüsü bir gün içinde yaklaşık iki yüz bin yeni korona vakası kaydetti. Ancak sayıların yanıltıcı olması muhtemel. Çünkü eyaletlerin tamamı günlük olarak verileri göndermiyor. Buna ek olarak korona hastası olan çok sayıda insan artık P C R testi yaptırmıyor. Ülke genelinde yedi günlük insidens altı yüz seksen sekize yükseldi. Sağlık daireleri bir gün içinde R K İ'ye yüz doksan sekiz bin beş yüz seksen üç yeni korona hastası bildirdi. Bir hafta önce bu sayı yüz yetmiş altı bin üç yüz üç olarak kaydedilmişti. Ek olarak uzmanlar sağlık dairelerinin sınırlı personel sayısı ve tüm enfekte kişilerin P C R testi yaptırmaması nedeniyle bir süredir çok sayıda vakanın R K İ tarafından kaydedilmediği görüşünde. Çünkü sadece P C R testi yaptırmış olanlar istatistiklere kaydediliyor. Almanya'da yirmi dört saat içinde üç yüz kırk sekiz insanın daha hayatını kaybetmesiyle pandeminin başlangıcından bu yana koronadan ölenlerin sayısı yüz otuz üç bin üç yüz sekize çıktı. Lösev, Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı yirmi dört yıldır lösemi ve kanser hastalarının yanında olmaya devam ediyor. Kayıtlı hastalarına temel gıda ve kırmızı et kolilerinin yanı sıra hijyen desteği de veren Lösev, yüzde doksanı asgari geçim seviyesinin altında temel ihtiyaç malzemelerine dahi ulaşamayan elli yedi bin civarında lösemi ve kanser hastasına destek çalışmalarına devam ediyor. Lösev, beslenme ve hijyen koşullarının çok önemli olduğu tedavi sürecinde Ramazan bağışlarınızla Önce Çocuklar İyileşsin kampanyasına destek bekliyor. Hessen Eyalet Hükümeti'nin göçmen girişimciler için geliştirdiği deneyimli danışmanlardan destek, eğitim kursları, koçluk ve ağ oluşturmak için önemli özellikler içeren Göçmen Girişimciler ve Çeşitlilik Projesi Wiesbaden'da başlıyor. Göçmen müteşebbisler projeden ücretsiz olarak yararlanabilecek. Frankfurt Kültür ve Eğitim Toplumu KUBİ inisiyatifiyle birlikte geliştirilen proje Rhein-Main bölgesinde de iki bin on beşten beri uygulayıcısı konumunda bulunuyor.
Almanya'da resmi verilere göre her beş müteşebbisten biri göçmen. Göçmen girişimcilerin oranı son yıllarda bütün meslek gruplarında büyük bir artış gösterdi. Artışın özellikle bölgesel ekonomi ve istihdam için önemli olan küçük ve orta ölçekli işletmeler düzeyinde ortalamanın üzerinde olduğu belirlendi. Ancak göçmen işletmelerin ekonomiye katkıları yeterince tanınmıyor. muv, göçmen girişimcilerin başarılarını daha görünür hale getirmek istiyor. Wiesbaden'da bir kuaför salonu işleten Vafa Riyazi, göçmen işletmeleri genellikle köşedeki küçük dükkandır. Bir kişi tarafından işletilir diye tanımladı. Projenin özellikle buraya yeni gelenler için önemli olduğunu söyleyen muv deneyimi bulunan Riyazi, işletme konuları hakkında yeni bilgi kazanımları, yeni deneyimler, bilgi alışverişleri kendilerine yardımcı olabilir. muv projesinde tam da bunu elde edersiniz dedi. Riyazi gibi eski muv katılımcıları bilgi alışverişi kapsamında birbirleriyle iletişimde kalıyor. Korona krizi sırasında da birbirlerini destekleyen göçmen girişimciler iletişim ağlarını geliştiriyor. Bu da gösteriyor ki muve'e katılanlar tekrar eden bir müfredattan daha fazlasını alıp sürdürülebilir bir deneyim alışverişinden faydalanıyor. Göçmen girişimciler eğitimle birlikte organizasyon ve personel gelişimi gibi konular hakkında aktarılan bilgilerle kültürler arası açılım sürecinde güçlendiriliyor. Projeye ilgi duyanların hemen başvurabilecekleri, Kubi muv ekibiyle görüş alışverişinde bulunabilecekleri açıklandı. Başlangıç etkinliği Ronsalli House, Friedrichstraße yirmi altı yirmi sekiz Wiesbaden adresinde dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi günü saat on sekiz otuzda gerçekleştirilecek. Etkinlikte mentorluk grupları oluşturulacak ve ilk muv eğitim kursları, çalıştaylarda teknik bilgi alışverişi yapılacak. Proje başarılı katılım için sertifikaların verileceği Aralık iki bin yirmi ikide sona erecek. Katılımcı sayısı sınırlı tutulduğundan ilgi duyanların erken kayıt yaptırmaları tavsiye edildi. Başvuru ve bilgi için gerekli olan adrese radyomuzun internet sayfasından ulaşabilirsiniz. w w w nokta radyo kassel nokta d e. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın, her şey gönlünüzce olsun. Ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.